Ölmeden önce gerçekleştirmek onları... Tamam şunu ayırayım sonra sorarım. Murat Dalkılıç'ın gözlüksüz bir klibi var mı diye sormuşlar.
Var tabii canım.
Var mı? Var. Aynı şeyi söylüyoruz. Var. Biz de aynı. Seyircilerimiz var. Var, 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 var. İbrahim Yat, Yattara attığı golden sonra ulan bu golü ben mi attım dediği oldu acaba, acaba iş diyor.
Hangi gol? <laughs> Ben her gol attırıyorum.
Tuğa, Tuvana'nın beden ölçülerini sormuşlar.
Her golü atıyor.
otuz dört otuz altı. Yani öyle şey mi soruyorlar?
Hayatım kumaş pantolon beden ölçünü sormamışlar.
<laughs> Ölçülerimi mi soruyorlar?
otuz, otuz Ha, şeyden, Bağcılar'dan Terzi Hikmet abi var da o sormuş ölçülerini. otuz dört otuz altıymış Hikmet abi.
Şey, yemek yemeyi çok sevdiğim için onlar sürekli değişiyor.
Değişiyor. Ver, verme zaten nazar değer ve harikasın.
Bir de bir buçuk senedir çalışmıyorum ve dizi yapmadığım için alıyorum durmadan. Ay, teşekkür ediyorum, sağ olun.
Vallahi çok ne kadar güzel bir kadınsın ya.
Ah, çok teşekkür ederim.
Ha söyleyeyim herkes adına da rahatlayalım değil mi yani?
<laughs> Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok güzel bir kadın değil mi abi? Vallahi maşallah ya.
Çok sağ olun. Ne güzel sizden duymak. Beyaz için beyaz beyaz giyindim geldim.
Çok teşekkür ederim. Çok da güzel giyinmişsin ayrıca.
Teşekkür ederim.
Kardeşim senin ceket de
Çok teşekkür ediyorum.
vallahi Titanic iki yani. <laughs> Evet. Murat Dalkılıç'a sormuşlar. Uyandığında Merve Boluğur'u görmek nasıl bir duygu? Ne güzel bir soru.
Çok güzel soru vallahi, aynen.
Evet ama cevap vermeyeceğim diyorsun.
Yani çok güzel bir duygu olduğunu tahmin ediyor herhalde ki sordu.
Yok ya. Bir de bana laf sokuyor arada. Evet. Peki. Var çok güzel sorular var da ben şu göz göze diyeyim ya.
Hadi canım ya.
Vallahi. Filmle ilgili söyleyeceğimiz bir şeyler var mı Gürkan Bey? Filmle ilgili son. Neler?
Yani biz elimizden geleni yaptık tabii ki.
Evet.
Ee, artık bundan sonra top izleyicide. E, bekliyoruz tabii ki herkesi. E, eğlenmek için bir iki saatlik.
Ne zaman giriyor?
on beşinde.
Ee, önümüzdeki hafta Cuma günü giriyor vizyona.
Önümüzdeki hafta Cuma giriyor.
on beş Ocak galiba, değil mi?
on beş Ocak'ta evet vizyona girecek. Gerçekten çok sıcacık. Ee, her zaman sinemada e, denk gelemeyeceğiniz kalitede özenilmiş, e, çok güçlü bir kadrosu olan, e, iyi prodüksiyonu olan, gerçekten e, bu zor günlerde e, hani yaşanan bazı...
İyi de prodüksiyon var yani. Evet.
Gideyim mi? <laughs>
Ama Uluğ'un suratını, Uluğ'un suratını görmediniz zaten.
Işınlamaya çalıştılar seni.
Uluyla böyle böyle bakışıyor.
Öyle yeter be dedi.
Klavyeci arkadaş bir anda ne oldu? Bir canı sıkıldı. At yani.
Çok sıcacık bir film oldu.
Evet, pardon.
İzlerseniz gerçekten çok gülecek ve çok mutlu kalacaksınız.
Başrol, başroldeki diyorum. Başrol gerçi yani o Burkaçoğlu'na da e, evet.
Herkes başrol. Herkes başrol. Ünal'a da buradan çok selam, çok emeği var. Gerçekten mükemmel de bir performansı var.
Evet evet ya, Ünal bugün gelmedi ama baya.
Ben gerçekten onunla çekim yaparken çok eğlendim. Herkese çok eğlendim.
Aynen öyle. Çok iyiydi.
Onunla çok beraberdim sahnelerde ve gerçekten çok gülüyordum. O çekerken de çok gülüyordum. İzlerken de güldüm.
Komik adammış. Ben ilk defa izledim.
Gerçekten komik adam yani.
Yani ciddi komik adammış yani. Ee, başka ekibe de buradan bütün yönetmenine, yapımcısına, herkese, bütün işçilerine, emekçilerine
Selam olsun.
Herkese teşekkür ediyoruz tabii, selam olsun.
selam söyleyelim. Teşekkür ederim. Ee, Yattaracığım, buradan söylemek istediğin son bir şeyler var mı? Neler söylemek istersin? İzleyenlere, seni izleyenlere, bütün Trabzonsporlulara diyeyim daha doğrusu.
Önce ben Trabzon selam gönderiyorum. Ben e, gelmeden Trabzon'a ama en kısa zaman inşallah dönecek orada. Ve Ce- Cemil, Cemil Usta restorana giriyor balık yemeye.
Balık yemeye gideceksin.
Evet.
Sen teknik direktör olarak döner misin Trabzon'a? İster misin yani bir teknik direktörlük yapmayı falan?
Bakarsa Allah izin versin.
İnşallah.
İnşallah.
Hayırlısı olsun.
Hem, hem de hem de selam gönderiyor benim arkadaşlar e, Belçika e, Yavuz Tavuk Mermertaş.
Kim?
Yavuz Tavuk Mermertaş.
Yavuz Tavuk Mehmet Taş.
Me, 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 <laughs> Yavuz Tavuk Mermertaş.
Tavuk.
Oto Sedat ve Hakan Malkoç.
Mermer taş, mermer.
S N G Car. Ben ona benim
Hakan Malkoç.
Evet.
Selam yolluyor.
arkadaşlar ben ona selam gönderiyorum.
Ekrandan onlar kendilerini anlamışlardır diye umut ediyoruz biz buradan tam.
Ama burada da ben e, bazen çok seviyorum nargile. Ben gidiyorum balkondan nargile içiyorum. Ben ona da selam gönderiyorum.
Evet, harika yapıyorsun. Bunları da burada söyleyelim böyle.
Balkon, balkon restoranı. <laughs>
Mükemmel oldu. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Babacığım son parçayla programı yavaş yavaş kapatalım.
Söyleyelim. Söyleyelim. İki yol söyleyelim.
Ama bu alkışsız olmaz tabii. Bir Murat Dalkılıç'a bir alkış da alalım oraya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.